Hani hep deriz ya, heplikten hiçliğe giden bir yol vardır diye. Dünyanın en zengin beş insanı tabii her şeyden çok fazla olunca insanlar bunalıma girip farklı arayışlara giriyorlar ve farklı şeylerden tatmin olma gayreti içerisinde oluyorlar. Bunlar e, bana göre Abdüller, e, çünkü iki yüz elli bin dolar karşılığında ölüm tehlikesinin de olduğu bir yer altıyla Titanic kalıntılarına gitmeye, e, gitmek için imza atıyorlar bir yerlere. E, ve en nihayetinde e, bilmem yerin kaç, denizin kaç e, metre fit altındalar. Efendime söyleyeyim. Tabii bir, bir buçuk saat sonra bunlarla bağlantı kesiliyor. Düşünsenize, dünyanın en zengin e, milyon milyar dolar, e, dolar zengini ya da milyon dolar zenginleri. E, sonuç, paralarını kaybetmemek için ölmekten korkan adamlar böyle ekstra ekstra heyecanlar duymak için saçma salak <laughs> işlere girişiyorlar. Ha, düşünüyorum, en, en çok zengin ben olsaydım iki yüz elli bin dolar ölüm riski olmasına rağmen o denizaltıya biner miydim? Oraya gider miydim ya da onun şeyi nedir onu bilmiyorum. Yani aldığı haz nedir onu bilmiyorum. Ama hiçbir akıllı tarafı yok oğlum, manyak mısınız siz ya? Boka sürecek <laughs> akıl yok. <laughs> Akıllı olun. Zaten gebereceksiniz. Bir şeyler yapmak istiyorsanız, çok keyif almak istiyorsanız olmayanlara dağıtın. İnsanları sömürmeyin çünkü o servet sadece size ait değil. Ölünce zaten sizin olmayacak. Zavallı, yazık, çok yazık. Vay vay.